Galaxy Energy X25 programlanabilir oda termostatında programlama nasıl yapılır? Öncelikle hazır modlardan bahsedelim. Altta görmüş olduğunuz modlarda Pro tuşuna basaraktan gezinti yapabilirsiniz. Gündüz 25.2, gece 21.4, program manuel. Manuelde bırakırsanız modu artı ve eksi ile dediğiniz gibi özgürce kullanabilirsiniz. Gündüzde bırakırsanız belirlemiş olduğunuz ısı değerinde, gecede bırakırsanız gece için belirlemiş olduğunuz ısı değerinde kullanabilirsiniz. Programda bıraktığınızda bu modu belirlemiş olduğunuz programda çalışmasını sağlarsınız cihazınızın. Öncelikle termostatımızı kapatıyoruz. Program tuşuna basılı tutuyoruz. Yukarıda bir saat ve bir dakika göreceksiniz. Burada şu an içinde bulunmuş olduğunuz saati gireceksiniz. Şu an saat 11.46. Tekrar Pro'ya bastım ve içinde bulunduğunuz gün. Bugün günlerden Cuma. Tekrar Pro'ya bastım ve hafızaya aldım. Cihazınızı açıyoruz. Program tuşuna basılı tutuyoruz. Bakın şu anda karşımıza bir ekran çıktı. Pazartesi günü 2. Bu ne demek? Gün içerisinde maksimum 4 adet program yapabilirsiniz. Cihazımızda programlama şu şekilde yapılmaktadır. İstediğiniz zaman dilimine istediğiniz ısı değeri girerekten program yapabilirsiniz. Örneğin sabah 8'de evimin içi 23 derece olsun gibi. Ben pazartesi günü tekrar baştan yapacağım. Programa basılı tuttum. Pazartesi günü 2 adet ısı değeri girmek istiyorum. Programa bastım. Salı günü 3 adet. Çarşamba 3 adet. Perşembe 2 adet. Cuma da 2 adet ısı değeri girmek istiyorum. Cumartesi günü tek ısı değeri, pazar günü de tek ısı değeri girmek istiyorum. Tekrar programa bastım. Ana ekrana geldi. Şu anda hangi gün kaç adet ısı değeri gireceksek onları belirledik. Programa tekrar basılı tutuyoruz. Pazartesi 2 adet istemiştik, gördük. Şu anda pazartesinin içine girmek için tekrar basılı tutuyoruz. Yukarıda saatimiz çıktı. Ben şu an kendime göre yapacağım. Sabah 8.30'da programa bastım. Isı değeri gireceğim. Evimin içi 23.2 derece olsun. Program 17.50'de evimin içi 21.8 olsun. Tekrar programa basarsam 2 adet istemiştim ısı değeri. Başa alır ve yapmış olduğum programın içinde dolaşmamı sağlar. Kapatıp açabilirsiniz cihazınızı. Pazartesi hafızaya aldı ürünümüz. Programa bastım.
Pazartesi geldi gene. Bunu belirlemiştim. Programa tekrar basarsam, basılı tutarsam pazartesinin içine girerim. Bastığımda salıya geçerim. Bastığımda çarşamba, tekrar perşembe, cuma. Bu şekilde haftanın sonuna kadar gidebilirim. Ana ekrana döner. Programa basıyorum. Pazartesiydi. Tekrar programa basıyorum. Salı. Salı 3 adet program yapacaktım. Şu anda programa tekrar basılı tutarak salı günün içine giriyorum. Sabah 8:10 geçe evimin içi 22.6 olsun. 11'i 10 geçe evimin içi 20.2 olsun. Üçüncü program. 16.10'da dairemin içi 21.2 olsun. Bu şekilde bakın 3 programda yaptım. Tekrar programa bastım. Başa döndü. Buradan değişiklik de yapabiliriz. Açıp kapatabilirsiniz. Şu an salıyı da hafızaya aldı. Bu şekilde pazara kadar tüm günleri programlayıp hafızaya otomatikman aldırabilirsiniz. Cihazınızın ısı değerlerini bu şekilde kullanabilirsiniz.